Merhaba arkadaşlar, tezgahımızı değiştirdik. Şimdi bir bakacağız bakalım nasıl, şu arkayı bir alırken burada bir yükselti var. Perdeleri söktük. Şöyle arkadaşlar kontrol edeceğiz. 2 4. Şurada 2 2 biraz inceliyor. 2 3. Evet. Şimdi temelde bir şurayı bir düzleyelim. Kaba işler arkadaşlar. Kaba törpüyle yapıyoruz. Şimdi bu çok iz bırakıcı bir şey olduğu için mesela 2 4 2 2'ye inecek ya, bunu 2 3'te bırakacağım. Çünkü arkadaşlar dişi derine indiği için iz bırakır. Aynen. Bunu buraya kadar almak yeter bundan. Şimdi bizim en çok kullandığımız alet, en ucuz aletimiz olan raspımız. Bununla iyi bir iş başarabilirseniz arkadaşlar, iyi bilerseniz bunu ve iyi kullanmayı öğrenirseniz bununla yapamayacağınız iş yok. Pahalı pahalı takımlara mesela şu takıma cidden para vermek lazım. Çünkü bu 1 milim arkadaş, 2 milim. Evet. 2 milim bundan bir kanal açıyorsun. Bu lazım. Mesela ona para vereceğiz. Başka çaresi onun yok. Ama daha böyle pahalı takımlar var. Onlar arkadaşlar almamıza pek gerek yok. Ben sizin en az para harcayarak en iyi işi yapmanızı istiyorum. Bir de yani hakikaten işe de yarar. Mesela gider ağaç alırsınız o paraya. Bak şurada bir şişmanlık var yani.
Dik damarı bu tarafa getirmiş. Gayet güzel bir şey. Arkadaşlar sap profili göreceli işte yani. Bak bu taraf ağacın ters tarafı. Onun için ne yapacağım? Bu taraftan çalışacağım. Bak görüyor musunuz? Ve fırınlanmış bir ağaç. Yani gitar güzel, sadece birkaç eksiği var. Bunları da toparlıyoruz. Zaten şu arka tarafı ben saten yapma kafasındaydım hep. Mesela bu kafanın cilası falan çok güzel. Cila konusunda bayağı uzman yani arkadaş. Yani eleştirmek arkadaşlar, kötülemek çok kolay. Ulan bu ne bilmem ne cart. Birbirimizin hatalarını, eksiklerini gidereceğiz. Öyle eleştirmek yok yani. Ben yabancılara çok sert davranıyorum. YouTube'da, Instagram'da ne yorumlar. <laughs> Sen bu işi bırak bilmem ne. Çünkü arkadaşlar yabancılarda inanılmaz şeyler var. İmkanlar var. Anlatabiliyor muyum? İnanılmaz paralara gitar yapıyorlar. Bakın iyi bilenmiş bir raspa nasıl çalışır. Evet, şu gayet güzel oldu bu taraf. Ha, bir de sap profili kişiye göre değişir. Öyle sen aslında iyi, kötü yapmışsın da denemez yani. Çünkü yani sonsuz şekilde sap profili yapılabilir.
Şimdi bazısı diyor ki abi sap profili çok kötü, ben anlıyorum kalın. Yani o kalın sap profili kötü demek değil ki arkadaş. Ben de sap profilleri gördüm. Ya adam böyle V şeklinde yapmış. Hiçbir şeye benzemiyor yani. Ama ondan rahat ediyor. Şimdi sen diyebilir misin bunu? Sen kötü yapmışsın. Diyemezsin. Mesela bunu çalan arkadaşın parmakları ufak. Ona bu tuhaf gelmiş. Bunun kötü olduğu manasına gelmez. Şimdi arkadaşlar belli bir tecrübeniz yoksa işte özel yapım yaptırıp sonra da işte bu olmamış demek de ayıp oluyor. Sen gitarı çalamıyorsun zaten. Bir de öyle şeyler var. İşte o gün bir Walden gitarı tamir ediyorduk. Arkadaş dedi ki abi arkadaşım da var dedi, çok memnunum. Dedim çalamıyor değil mi dedim doğru düzgün. Evet dedi, güldü böyle, patladı yani resmen. Evet ya dedi, çalamıyor. Dedim oğlum ona göre tamam işte. Bazı gitarlar var arkadaşlar resmen çalamayanlara göre yapılmış. İncecik sap. Böyle aldım iki akor rahat bassın. Üzerinde 0.9 tel. Aa ne güzel falan. Mesela Suhr firmasının çakallığı vardır. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Manyetikleri arkadaşlar kompresörlü. Yani kompresör efekti verilmiş gibi ton böyle tellere çok vursanız da şeyli çıkıyor yani. Nasıl diyeyim size, kompresör yapılmış gibi. Kanalımızda videosu var. Kompresör ne işe yarar? İzleyebilirsiniz. Şurada bir şeyimiz var. Yani şimdi arkadaşlar işte bu sapı düzelttiğimizde maalesef burada böyle oynuyor. Onun için her sap profili düzeltme olayı maalesef tesviye istiyor. Hem perde tesviyesi de kurtarmıyor, klavye tesviyesi istiyor.
Tabii ben inşaat mühendisliği okuduğumdan biliyorum onu, yani o gerçeği. Ama işte pratikte de görüyorsun. Şimdi insanlar zannediyor işte bir tane binadan bir kolonu keserim. Ben bir şey olmaz arkadaşlar. Bina şekil değiştirir. Döşeme. Çünkü çalışma yönü değişiyor. Diyelim ki bu ağacın içinde bir iç gerilim var. Bir de o da var. Mesela bu iç gerilim kalın olduğu için yenemiyor. Ama siz biraz incelttiğiniz zaman o içindeki iç gerilim kuvveti yeniyor. Ben onu gördüm mesela. Ağacı biçiyordum. Çok stabil duran bir ağaç. Ağaç böyle ayrılmaya başladı. İnce profil bulunca içindeki gerilim ne yaptı? Büyük geldi ve ayrıldı. Mesela bazı şeyler var. Avrupalı üreticiler. Bunu koyuyor CNC'de saatlerce CNC çalıştırıyor. Hiç gerek yok. CNC arkadaşlar şeyde güzel oluyor. O sap boşluğu açma, bu perde yerlerini açma 10 numara oluyor. Ama sapın arkasını şekillendirdim. Beğenmedim. Geri makinenin altına yatırma şansı yok. Milimetrik kıpradığı için olmaz. Yani CNC'de şu vardır arkadaşlar. Parçayı yatırırsınız altına ve onu bir çıkarıp kaldırdığınız zaman sıfır noktası istediğiniz kadar iyi oturtun değişir. Şöyle elimizde bir cetvelimiz var. Bununla da arkadaşlar arada bir bakacağız. Yani nasıl gidiyoruz? Böyle bir durum. Yani böyle problemli gitarlarınız varsa arkadaşlar hallederiz. Üzülmeyin. Ben bir gitar yapımcısı arkadaşımın hatalarını düzeltmekte de gurur duyarım. Çünkü biz Türkiye olarak arkadaşlar bir gitar üretim ülkesi olmalıyız. Çünkü bizde güzel ağaçlar var, güzel insanlar var, güzel müzisyenler var. Ve fedakar insanlar var. Biz arkadaşlar feda ediyoruz. Bakın şununla uğraşacağıma iki tane şifonyer yapıp satabilirdim.
Yani diyebilirdim bunu kim yaptıysa ona götür. Ama olmaz yani. Bir ülke böyle ilerlemez. Var öyle luthiyeler. Ha, onlara da saygı duyuyorum çünkü adamın işi çok yani. Ben bu işe biraz daha ideolojik baktığım için arkadaşlar, bunları milli servet olarak gördüğüm için böyle yapıyorum. Şimdi şurayı biraz daha tombiş yapıyorum. Neden? Şöyle akor basarken arkadaşlar burada rahat basalım diye. Buraya giderken biraz inceltiyorum. Sonra şurayı da biraz daha şey yapıyorum. Ve böyle şey bitiriyorum. İşte Buzuki kitabı da aldım. Buzuki bir iki tane yaptım. Daha iyi yapmak için kitap aldım. Şimdi bir iki tane daha yapıyorum. Ya adamlar ne kadar süslü enstrüman yapıyor. Doğulu gibi ya. Bak Buzuki'nin arkadaşlar hiç tarihini bilmesem ben tipini görsem derim ki bu doğudan gelmiş. Çünkü batı daha sade. Ya süsü de farklı batının. Tam batıda da çok süslü şeyler var ama süsü daha farklı. Abi bildiğim buzuki doğu süslemesi var yani üzerinde. Kuşları bilmem neler. Şimdi enstrümanı yapıp ses çıkarmakta sıkıntı yok. Süslerini nasıl yapacağım? Onu düşünüyorum böyle. Bizim Aydemir abi var. Toplu bağlama yapıyor. Onda bir lazer makinesi var. Ondan keseceğiz, meseceğiz, süslerini yapacağız. Yani düşün, müzik aleti yapıyorsun. Süs konusuna gelip takılıyorsun. Bir de onun süsü çok geleneksel. Süssüz yaptın mı kimse yüzüne bakmaz yani. Nasıl o kemanın salyangozu var ya arkadaşlar. Onun mesela her usta ağzını farklı yapıyor. Mesela bence çok farklı, yanlış. Çünkü onun bir fiziği var yani o ağzın. Mesela udda mızraplık, yani mızrabın denk geldiği yeri ustalar farklı yapar. O normal. O sese bir etki eden bir şey değil. Ama her buzuki ustası o buzukinin ağzını farklı yapıyor. Hepsinden ayrı ses çıkıyor.
O zaman da işte Buzuki Orhan abimizi arayacağım, ona soracağım yani. O bana çok güzel trikler verdi Umut dedi. Yani midli ton çıkması gerekiyor dedi yani. Midli ton istiyorlar. Gevrek gevrek mid gelecek yani. Ağaç gayet güzel bir ağaç seçmiş. Arkadaşlar bu Roasted'ın benim görüşüm sapta değil de şeyde kullanılması daha iyi. Evet, bakıyorum. Yani sapta değil de gövdelerde. Çünkü gevrekleştiriyor yani ağacı roasted işte. Evet, şurası hafif tombiş oldu. Şurası şöyle bir boynuz gibi kıracağız. Şöyle bakalım bir. Mesela bunu niye vuruyorum? Bu arkadaşlar düz. Şöyle bir bakıyorum yani. Bu Japon malı arkadaşlar. Küçük bir şeyim var, cetvelimiz. Şurada mesela bir sıkıntı var. Şimdi siz raspayı vururken veya törpüyü vururken yumuşak yerlere daha çok alma eğilimindedir. Ne kadar düz tutsanız da burada bir arkadaşlar sert bir bölge var. Mesela onun üstünden atlıyor. Bakın şurada bir hareleniyor orası. Bir sıkışma var ve bakın orayı da gayet güzel düzelttik. Biraz daha aldık, tamamdır. Bakın ne kadar güzel oldu.
Şimdi sapı boşaltıp arkadaşlar düzleştireceğiz. Eğer siz sapı geriliyken herhangi bir yöne düz yaparsanız bu sefer sap boş. Ne olur? Mort olur. Evet, hafif alınması gereken yerler var. Evet. Bakın şuralar aşırı sert yerler. Şu bölge burada raspa üstünden atlıyor. Çok dikkatli olmanız lazım. Her şeyi doğru yaptığınızı düşünürsünüz. Hareli ağaçlar arkadaşlar sıkıntılıdır. CNC'nin altında mesela böyle sıkıntılar olmuyor. Niye? CNC zaten güçlü, esnemiyor da. Dan diye vurup geçiyor oraya. Bir de sonradan yapılmış bir şeyi CNC'nin altına sokmak arkadaşlar hiç mantıklı değil. Buna şuradan çalım yerinden şöyle tutturayım. Çok güzel bir cila yapmış yani. Muhtemelen polyester.
Merhaba hocam.
Tamam gel. Şimdi video çekiyorum. Arkadaşlar bunu böyle şekillendirdik. Devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.